Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünlük bekleyin. Bugünlük bir balon patlatacağız.
Evet, tabii ki de öyle.
İkimiz, iki ikimize eşi var.
Ben bununla patlatacağım.
Arkadaşlar ama nereye koyacağımı çok hiç bilmiyorum. O yüzden bence şuraya koyayım.
Yeah. Arkadaşlar,
Heh, arkadaşlar hadi balonları bekle patlatma.
neyle patlatacağımızı gösterelim şimdi.
Bekle. Arkadaşlar bekle, ben ayağımla patlatacağım. Zıplayacağım böyle patlatacağım. Arkadaşlar bak şimdi size göstereceğim. Patlatacağız bildiğin yani.
Benim patlatacağım şey bu. Diken.
Onun patlatacağı şey aslında gerçek değil ama yine de onu patlatacağız.
Arkadaş.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Başlayalım. Ama oyunda durmayacaksın öyle Batın.
Diken.
Orada önünde durmayacak. Arkadaşlar şimdi patlatacağım. Sen gider misin benim yanımdan? Kış yatağına.
Patlayacaklar. Patlat.
Arkadaşlar hem ilk önce ben patlatıyorum. <laughs> İzleyin.
Gerçek mi?
Evet.
Gerçek bu.
Üç, iki, bir. Olmadı. <laughs> Şimdi kardeşim.
Arkadaşlar olmadı.
Şimdi kardeşim hadi. Şimdi ben gösterdim bunu.
Olmadı arkadaşlar, bu ne lan? Patlat. Ben ben
Gerçekten saptı. Hadi bekle. Gerçekten.
Patla ama gerçek patlatır.
<laughs> Hadi arkadaşlar.
Bir gerçek.
Arkadaşlar bir daha. Bu arada üstüne güzel olmuş mu? Hadi.
Ben kulağımı kapatacağım.
Ben başladım. Ben başladım. Üç, iki, bir. Arkadaşlar bir daha bu olmadı. Ama korkuyorum ya. Kım biraz evet. Neyse dur yapacağız. Ben ben hiç uzaklıyorum. Neyse balonu patlatmak istemiyorum. Zaten oynarım.
Arkadaşlar ben patlatmayı geliyorum.
Her bir kere daha patlatamayanlar balon onda kalacak. Yani patlatmayacaksın. Bugün oyun videosu çekeceğiz. Bir tane de oyun videosu çekeceğiz. Şimdi size bunu göstermek istedik de. Değil mi kardeşim?
Patlatmak istiyorum.
Değil mi Batı?
Evet. Patlatıyorum. Bir ama kulağımı kapatır mısın benim için?
Arkadaşlar bakın.
Oh.
Patlatmayacağım.
Patlat.
Arkadaşlar. Bugün kafayı fırlatıp patlatma oynayacağız ama gerçek patlatmayacağız tabii.
Gerçek patlatmayacağız ama bence yere değdi. Yere değmesinler. Balonlar yere değirse patlasınlar bir anda. Ha? Onu oynayalım arkadaşlar ama başka oyun da oynayacağız. Size söz veriyoruz. Böyle yapmasın olur mu? Hadi başlıyor.
Üç.
Üç. Hadi ikimiz.
Abi kesin.
Hey yapma. Hadi ikimiz. Üç. İkimiz. İkimiz de söyledi.
Üç.
Üç, iki, bir. Öyle değil ama. Hayır. Öyle değil. Böyle. Bir parmakla ben tutabiliyorum arkadaşlar. Oh, oh, oh.
Benimki patladı. Bir puan.
Hayır, patlatma yok.
Patlatmamız.
Patlatma. Sadece böyle. Patlatmayacağız. Allah arkadaşlar size göremediğim için özür dilerim. Eğer saklıyorsa sürüyoruz burada.
Abi benim bir, bir kalbim kaldı.
Her yerden
Benim balonum patlıyor.
gelelim.
Ya ama beni öldürdün.
Patlatmıyoruz. Sürüyoruz burada. Her yerden.
Benim balonum patladı.
Arkadaşlar bunu bilenler söylesin. Hele saklıyorsa sürüyoruz burada. Her yerden hızlanınca gelip gitti takıma. Hot Wheels bas bas. <laughs> Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar balonsuz gerçek oyunumuza başlayalım. Değil mi? Bekle ben ne kursam ya? <laughs> Ne yaptım bilmiyorum ben. Ne yapayım?
Arkadaşlar.
Bence de arkadaşlar siz abone yazın. Her an yerde lav mı? Yoksa saklanmaç mı? Yoksa yoksa yerden aa, yerden yüksek mi?
Dikenlek mi?
Bence saklanmaç. Ben saklanmaç. Sadece saklanmaç.
Aa.
Ama bu ne bir? Ama neden?
İlk karşı bence dikenli oyun kuralım.
Ama bak neden ya? O inat.
O zaman.
Ya da.
Ama dün şöyle diyorsun. Oyun videosuna en çok yerden yüksek yakışır.
Ya ay yakışmaz.
Ben yokum.
Hep de burada gıcıklık yapıyor ama ya. Hep burada gıcıklık yapıyor, yapıyor arkadaşlar. Hı.
Şey abla video çekiyor. Video çekiyor. Benim benim video.
Benim Onu oynamak zorundasın. Video çekiyoruz. Video, video çekiyoruz. Batın, Batın kardeşim hep böyle sürekli gıcıklık yapıyor. Bak sonra görecek abla oynayabilir miyiz? Abla oynayabilir miyiz? Sonra görecek başına bela. Hiçbir zaman oynamıyorum ama.
Merhaba yeni gün umutla dolu. Okula gitmek arkadaşlarla dolu. Heyecan ve çekingenlik için devamlı. Ama kalbim mutlulukla çarpar.
Yeni ülke, yeni dil öğrenirim ben. Zorluklar olsa da başarırım her şeyden. Batın Ata ile tavşanımızla gülüşlerimiz ışıldar evimizde. Sınıfta oturup dinlerim sessizce. Anlamasam da öğrenirim hevesle. Yeni arkadaşlar, yeni hikayeler. Her gün biraz daha açılır
Arkadaşlar kusura bakmayın ama Batın oynamıyor. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Hele abone olmayanlar dislike. Bugünlük beni üzdü Batın o yüzden. Yapacak bir şey yok. Videoyu kapatmak zorundayım yarın da. Zaten yarın çekerim. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.